Selam arkadaşlar, bugün sizlere bedava kupa kasma taktiğini göstereceğiz.
Bu taktikle sonsuz kupa kasabilirsiniz.
Eğer taktiğimizi merak ediyorsanız hadi gelin videoya geçelim. Bugün sizlere inanılmaz bir kupa kasma taktiği göstereceğiz arkadaşlar. Fakat bu taktik için bu haritanın olması gerekiyor ve yanınıza bir arkadaşınızı alıp birinizin Jessie, birinizin ise Buster oynaması gerekiyor.
Bu takım inanılmaz güçlü göreceksiniz.
Şimdi ne yapmanız gerektiğini anlatacağım. Onun için oyunumuza geçiyoruz. Oyun başlar başlamaz ortaya koşuyoruz arkadaşlar. Zaten buradaki kutuları çok rahat bir şekilde alıyorum. Ertuğrul vur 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 vur. Ve karşımıza çıkanlar direkt mahvoluyor.
Abi bak yeşil şeyime basayım mı kendime çekerek?
Evet, ben çok fena arada kaldım Ertuğrul ya. Sen şu an tek atarsın ama sıkıntı yok. 10 yük oldum.
Evet.
Bu saatten sonra seni deviremezler.
Gelsinler de ne olduğunu görsünler.
Taktiğin arkadaşlar ana mantığı şu. Biz ortadaki kutuları inanılmaz hızlı aldığımız için çok fazla yükümüz oluyor. Birimiz ölse bile diğeri oyun taşıyor. Zaten bol bol kupa kastığımızı göreceksiniz.
Allah'ım inşallah kaybolurum. Uzaya atarlar beni. Amin inşallah Allah'ım.
Ben şunu kendimize çektim. Çek çek, Spike'ı çek kendine. Hoppa, çok güzel.
Tek atıyorum.
Bu saatten sonra atası mesela orada bir Piper var Ertuğrul. Hazır mısın onu çekmeye? Çek kendine Ertuğrul.
Hazırım.
Vur bir tane. İşte bu kadar kolay. Piper ne olduğunu anlamadan yok oldu.
<laughs>
Şurada biri vardı galiba, ben yanlış görmediysem. Evet Ertuğrul. Şöyle vuralım. Takım arkadaşı doğmuş. Yazık sana. Ertuğrul bir tane vurur musun ona? Bir tane. Ama kalkanının bitmesini bekle. Bir tane vur ona Ertuğrul. Gerçekten de bir tane vurdu. Taktiğimiz bu.
Çok kolay.
İkinci turumuzdayız. Tekrardan ortaya koşuyoruz. Bu sefer çok fazla kutu vermedi ya. Yine de çok sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bu arada arkadaşlar kutuları ben alıyorum. Ertuğrul dokunmuyor. Çünkü Ertuğrul mermilerini üstümüze koşanlar için saklayacak. İkimiz de mermilerimizi harcasak olmaz. Şunu şimdi Ertuğrul vur bir tane daha. Çok iyisin. Tekrardan mevkimize geçiyoruz. Burası bizim mekanımız. Kendine çekmeye hazır mısın?
Hazırım.
Tamam. Şimdi çek onu kendine Ertuğrul. Bam! Ertuğrul çekiyor. Ben kafasına vuruyorum. Gel gel, tersten bir daha. Tersten bir daha.
Burası bizim mekanımız.
Heh, vur şuna vur.
Hiç kimse giremez.
Gerçekten buraya kimse giremez. Ertuğrul birazdan ben onu çekeceğim, tamam mı? Gel yanıma.
Tamam.
Vurmaya hazır mısın?
Hazırım.
İkisini beraber çektim. Vur şuna. Bir tane de şuna. Çok iyi oğlum. Ha, Ertuğrul onu da aldı. Çek onu da kendine. Onu da kendine çek. Çek kendine onu.
Tamam. Benim canım çok az.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Canımızı fullleyelim. Acelemiz yok zaten.
Abi bir canıma baksana.
Spike'ı çekeceksin kendine, tamam mı? Hatta ben çekeyim mi? Bak bekle.
Ya ben çekeyim ben.
Hızlı hızlı koşup kendime çekeceğim onu. Bekle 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 bekle. Oha, ölüyordum az daha. Kaç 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 kaç. Kalkanı var şu anda.
Ne yapsam öldürsem mi ki Spike'ı?
Bekle Ertuğrul, çekiyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Gel buraya. Çektim şu anda. Vur kapat. Ertuğrul niye o kadar geri gidiyorsun? Benimle beraber durman lazım. Çek onu da sen çek. <laughs> Oha oğlum sen çok fazla vuruyorsun.
Vuracağım tabii.
Eğer bu taktiği doğru uygularsanız arkadaşlar %90 oyunların hepsinde birinci olursunuz. Bakın içeri geliyoruz. Bak kalabalık girdi. Hemen o yüzden kutulara dalmıyoruz şu anda. Şimdi Ertuğrul patlat kutulara. Patlat patlat patlat. Bir anda 6 yük olduk. Şuna da vur bir tane. Aynen öyle. Oyuna 7 yükle başladık. Gelin şimdi durdurun bizi.
Yeri yüksek oho devamını Kaç yük alırız?
Daha çok yük oluruz. Bak şimdi şunu alacağız Ertuğrul, gel. Normalde bu arada çalılardan çıkmamanız gerekiyor. Tamam, taktiğe uyalım Ertuğrul, gel. Çalılardan çıkmamamız gerekiyor eğer birinci olmak istersek.
Burası bizim mekanımız, giremezsiniz.
Tamam ama adamlara yakın duralım, gel gel.
Tamam.
Bak şunu çekeceksin birazdan, hazır mısın? Ama Ertuğrul nereye saldırdın? Kim? Aa bak şurada saklanıyor. Şöyle aslında bir çek. Aynen Ertuğrul, çok iyisin be.
Gelsinler, gelsinler.
Bak yukarıdan biri geliyor, yukarıdan biri geliyor. Poco'yla onu dur Ertuğrul, bekle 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 bekle.
Benim canım. Bak beraber hareket edelim.
Evet Ertuğrul, ikimizin de dip dibe durması lazım bu arada. Aha Poco vur şuna. Bam. İki yük daha geldi. Şimdi gel tekrardan içime. Çekmem var mı? Tamam bekle bekle bekle.
Var iki tane. Abi önümüzde biri var.
Aha. Evet 3 takım kaldı. Ertuğrul şimdi ben çekeceğim, tamam mı?
Tamam.
Ya da sen mi çekersin?
Sen.
Tamam yaklaşsınlar, onları direkt içime çekeceğim, sonra vuracağız. Ama bak dikkat et, önümüzdeki metale vurma, tamam mı? Adamlar yanımıza gelince vur.
Tamam.
Çekiyorum şunu. Bunu çekiyorum. İndir şunu, tek kalsın o. Aha şunu da sıkıştıralım. Gel gel gel. Ha atladı. Feng atladı oraya. Onları da Ertuğrul alıyor. Hesaplaşmaya kalıyoruz. Dur ben alacağım onu. Ben hızlandırmayı bastım. Bir tane vurdum, alıyorum. Bütün oyunlarda birinci oluyoruz. Gerçekten kupa kasmanın hilesini bulduk diyebilirim.
Çok kolayca kupa kasıyoruz.
Tekrardan çalının içine koşuyoruz. Güzel sandık var mı? 4 tane verdi. Bazen var 7-8 tane veriyor. Bak baz var orada. Ertuğrul vur bir tane daha. Oh bir yük de bazdan aldık, yeter.
Hadi bakalım, gelen varsa gelsin.
Bu taktikle ilgili arkadaşlar aklınızdan çıkmaması gereken bir şey varsa çalıların içinden hiçbir zaman çıkmamanız gerekiyor. Ne olursa olsun her zaman bu çalıların içinde kalmanız gerekiyor. Adamlar zaten size gelmek zorundalar, merak etmeyin. Hazır mısın? Çekiyorum. Çekiyorum ikisini birden. Vur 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 vur.
Tamam aldık, 11 yüküyüz.
Mesela gaza gelip bu arkadaşlarımızın üstüne gitmiyoruz arkadaşlar. Görev yerinizi asla terk etmeyin.
Bizim gibi burada durun.
Çek onu, çek onu, çek onu. Hop şuradan şeyi de çekelim. Dur dur. Şunları ben ikisini beraber çekeyim mi? Hop Poco gel bakalım buraya. Heh, şimdi hemen geri dön, geri dön, geri dön. Bakın bunu bile yapmamamız lazımdı aslında ve ben bütün adamları gördüğüm için yaptım.
Arkadaşlar yalnız siz sakın oynarken yapmayın.
Kankanızı yanınıza alın. Bu ilk karakteri alın ve 1000 kupa olmanın tadını çıkarın diyorum. Şimdi Ertuğrul bekliyoruz. Çekmem var mı?
Var.
Tamam bekle, saklan, bas onu, adamlar yaklaşınca çekeceğiz, tamam mı?
Tamam.
İşte sakin ol, canını fulle, canını fulle. Hazır mısın?
Hazırım.
Adamların üstüne koşuyoruz, gel. Çek şimdi onları. Çek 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 çek. Bu kadar ya oğlum, gerçekten çok eğlenceli bu arada. Biz oynarken inanılmaz eğleniyoruz.
Hem de keyfini çıkartıyoruz.
Umuyorum ki bu tur ortada çok fazla kutu vardır. Güzel güzel 5 tane var. Hazır mısın Ertuğrul?
Hazırım.
Bu arada birileri bana sıkıyor. Bak şu an ben canımı fulleyeceğim. Bak ortaya direkt girmiyorum. Şu anda uğraşmıyorum. Rico ne yapıyor Rico? O Rico ne yapıyor? Tamam şunları alalım bari. Fena sayılmaz. Oo, 2 yük de Ertuğrul'dan aldım. Neyse 6 yüküm var benim. Bak bu tur planlanmayan şeyler oldu Ertuğrul ama hala sıkıntı yok. Ben bence 6 yükle bu oyunu taşırım.
Arkadaşlar eğer ki bu arada çalda çok adam varsa kaçabilirsiniz. Orada ölebilirsiniz.
E tabi arkadaşlar kutuları almak için şey yapmayın. Şimdi benim ultim doldu. Hazır mısın? Ben bu Rico'yu çekeceğim. Hız bastım. Hazır mısın?
Hazırım.
Çekiyorum şu anda. Vur şunun kafasına, bu çok kaşın. Aa Tara da beni çekti. Bir tane daha vur ona. Bu tur gerçekten fena sıkıntılı video ama halledeceğiz.
Benim de
Hiç merak etmeyin, gerçekten halledeceğiz.
pro oyuncular geldi.
Şunu alayım. Aha Tara'yı aldım. Arkadaşı doğmuş. Bu çok kötü oldu. Ertuğrul da doğdu. Dur ben onu çekeceğim. Aa kalkan olduğu için çekemedim. Neyse Ertuğrul. Çalının içindeyiz. İyi tarafından bakalım. Mortis alır mıyız? Oo alamayız. Geri çık, geri çık. Çekmen var mı çekmen?
Kaç yük var?
Bak şu iki takımı çekeceğiz tamam mı doğru zamanda?
Tamam. Basayım mı?
Hayır şu an değil, bekle. Şu bak kolay halka var burada. Bu kolay halkayı alalım. Bu kolay halkayı bir alalım. Biraz daha yük toplayalım buradan. Tara var yukarıda. O tarayı almaya gidemeyiz. Bak bu iki takım önemli. Çekmeye bas Ertuğrul. Çek onları. Çek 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 çek.
Bastım.
Çek çek çek. Bu kadar. Adamsın. Bak hesaplaşmaya kaldık.
Sen 15 yüksün artık.
Sen de bak her türlü. Hazır mısın? Ben çekeceğim bunları. Bunları ben çekeceğim. Hazır mısın?
Hazırım.
Bekle. Şöyle tamam. O her türlü ölecek zaten. Merak etme Ertuğrul. Git hatta onu sen indir Ertuğrul. Bu görev senin. Git.
Tamam.
Git vur kafasına iki tane. Bir tane daha vur. Helal be Ertuğrul be.
Kolay kolay.
Bakın en başta hiç yük toplayamadık ama sorun değil. Ölmedik, dışarı çıktık. Çalının içine girmeyi başardığınız sürece her zaman kazanırsınız. Koş Ertuğrul, koş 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 koş. Kaybedecek zamanımız yok. Bibi falan var. Bekle bekle bekle. Bibi önce bir vur. Hazır mısın? Şu anda patlatıyorum Ertuğrul.
Hazırım.
Bir tane de sen vur. Toplayalım şunları. Bir tane daha patlattık. Al bütün yükleri. 7 yükle şimdi bizi kim durduracak? Edgar nereye atlıyorsun?
Selamun aleyküm.
Kafayı mı yedin Edgar sen?
Edgar 700 kafayı mı yedin?
Şimdi sıkılmak yok, burada bekleyeceğiz. Ha bak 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 bak. El Primo gel, o yükü bize versen kardeş. Hemen geri gidiyoruz. Hemen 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 hemen. Kendi yerimizi belli etmeyelim. İlk geleni çekeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hazır mısın? Çek onu, çek onu, çek onu, çek onu. Aa çekmen yok muydu? Tamam, bir tane daha yük alalım.
Vardı.
Bu arada oyunda bayağı Edgar'lar, El Primo'lar var. Şimdi tersten gidiyoruz. Gel Kenji ile El Primo'yu aynı anda alacağız. Gel. El Primo şurada.
Tamam.
Hop seni de aldık.
11 yüküz. Abi Kenji Şekim içime alalım.
Bak bütün takımlar var. Hazır mısın?
Hazırım.
Dur bize doğru gelsinler onlar, bekle. Onlar bize doğru gelsinler, bekle. Çekiyorum, gel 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 gel. Hop. <laughs> Çok eğlenceli ya.
Ya kazanma abi çok eğlenceli.
Ha bak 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 bak. Gel buraya, hoppa görüşürüz. 14 yük. Şimdi ben çekeceğim, hazır mısın?
Hazırım.
Bu saatten sonra çalının dışına çıkabiliriz. Çünkü zaten son ikiye kaldık. Bam şuna. Onu da sen al Ertuğrul. Arkadaşlar siz söyleyin. Zor mu? Hiç değil. Kazanmak garanti mi? Garanti. Daha ne olsun? Bu resmen hile.
Kupa kasamayan kimse kalmayacak.
Size taktiğin kesinliğini göstermek için arkadaşlar her turu en başından açıyorum ve buralara giriyorum gördüğünüz gibi. Alalım şunları Ertuğrul. <laughs> Bakın buraya giren adamlar da ölüyor. Çünkü ben de Ertuğrul da hem fazla vururuz hem de yakınımızdakileri tek atıyoruz. Vur Ertuğrul. Bam bam. <laughs>
Adamları da çok kolay öldürüyoruz.
Tabi canım, bir de yük topluyorsa Tara gel buraya. Gel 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 gel. 5 yüküm varmış, ver şunları. Çalıya geri giriyoruz, çıkmıyoruz.
Gelsinler hadi hadi hadi.
Tabi canım bizim acelemiz yok, gelebilirler, biz bekleriz. Her türlü gelecekler buraya. Mortis gel buraya. Dur bir tane de şuradan ben şöyle Mortis'e vurayım. Çalıya geri giriyoruz şimdi.
Abi bak çalıda adam doğurdu.
Aha doğrusun Ertuğrul, bekle bekle bekle. Çekmen var mı?
Var.
Bekle Ertuğrul, acelemiz yok. Sen bas ona, bas kalsın o.
Tamam.
Şimdi buradan çekeceksin, tamam, buradan benim olduğum yerden. Aa beni görüyor şu anda, nasıl? Aa gel gel aşağıdan geliyor, bak gel gel. Kenji var, çek onu. Çek Kenji, hoppa.
12 yüküz.
Bir daha çek şimdi. Tarayı çek bu sefer. Bu sefer tarayı çek. Yukarı çek. Yukarı. Ay, ay tamam çektim onu. Vur bir tane daha. Çok güzel. Tamam o adamın şu an üstüne gidebilir çünkü tek kaldı Ertuğrul.
İçeriye gir.
Tek kaldığı için gidebiliriz. Gel şöyle, gel şöyle, gel şöyle. Nasıl ama arkadaşlar, gerçekten şaka gibi ya. Gerçekten. Mesela bakın bu tur içeride 3 tane kutu var sadece. Çok fazla yük toplayamasak bile birinci olabilecek miyiz bakalım. Bak burada da var. Hop bir tane de kill'den geldi. 4 yük olduk bile. Şimdi onu alıyor muyuz artık? Çek bize. Çek bize.
Alıyoruz.
Çek bize. Hop. Çok güzel. Geri giriyoruz şimdi. Oyunu izliyoruz arkadaşlar. Onlar bırakın birbirlerini indirsinler. Biz burada güvendeyiz. Ve şöyle duruyorum ki herhangi bir yerden giren biri varsa görebilelim.
Bakın gelen ölür. Gelmesin.
Ertuğrul bir daha gelen olursa ben çekeceğim. Tamam mı? Sen çekme onları.
Tamam.
Bak ikili gelirse ben çekeceğim. Ha El Primo'yu çekiyorum. Gel El Primo. O Mortis de geldi. Tuzağımıza düştü. Çok güzel. Şimdiki çekme sırası sende Ertuğrul. Bibi'yi çek. Bibi'yi çek. Çek Bibi'yi kendine. Hop bir tane daha vur. O bu ne bu ne bu ne? Top geldi araya.
Darli.
Bir tane daha vur. Onu da aldık. Bunu ben çekeyim mi? Çekiyorum Ertuğrul. Gel gel vur kafasına. Vur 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 vur. Tamam onu da aldık.
Takım arkadaşı da abi.
Takım. Alırız oğlum alırız. 12 yükümüz var.
<laughs>
El Primo nereye atlıyorsun El Primo?
Fake dedim El Primo'yu.
Çekeceğim şimdi onları. Hazır mısın? Çekiyorum. Çek.
Çek.
Aa çekemedim. Tamam geri gir geri gir. Aa tam hesaplaşmaymış. Dal dal. Sona kalmışlar. Sıkıntı yok. Hızlanmayı bastım. Bibi'ye de vur Ertuğrul. Bir tane daha vur. Bibi zehirlere ölmeyi tercih ediyor galiba. Dur bekle bekle. Ne yapacak bekle bir. Ne yapacak acaba?
Tamam.
Bir bekle.
Tamam canım.
Bibi gerçekten ne yapacak merak ediyorum.
Tamam bir izleyelim.
Bir tane vurayım mı kafasına Ertuğrul? Bir tane vurdum.
Ben
5356 vuruyorum. Arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Düşük kupada oynamıyoruz. 450 kupada falan oynuyoruz. Yani yeterince fazla aslında. Ya botlara karşı oynadığımızı sanmayın. Ertuğrul bayağı bir kutu var. Gel gel, hazır mısın?
hazırım.
Ben şu anda kutuları alıyorum Ertuğrul. Hop yaklaşan varsa ölecek. Yaklaşan varsa ölecek. Şunları da topla. Edgar geliyor burada. Alamaz ki. Burada Edgar var. Ertuğrul dur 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 dur.
Alabilirsin diyorum Edgar'e.
Şu an kaçıyorum arkadaşlar. Bekleyin bir saniye. Şuradan Mo'yu alsam aslında hiç fena olmaz. Şöyle büyük de şuradan. Aha burada galiba AFK bir beni alamazsın AFK olmasan da. Ertuğrul doğdu. Şimdiki amacımız Ertuğrul tekrardan çalıların içine girmeyi başarmamız lazım.
O zaman gidelim hızlıca.
Bekle önden ben gideceğim bekle. Hızımı bastım şu anda, hızımı bastım. Girdik mi girdik. Tamam yine oyunu kazanacağız. Bak göreceksiniz. Bak Ertuğrul 9 yüklü bir Edgar var. Aha çek onu, çek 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 çek. Vur. Vallahi bu birazcık kısmetti ama Edgar'ın canı full olsa da alırdık arkadaşlar. Hiçbir şey fark etmezdi.
Niye? Çünkü biz çok iyi bir tane oyuncuyuz.
5 tane kutu var. Peki içeriye gelen var mı? Yok. Sıkıntı yok. Biz bekleriz. Bir tane aha Kenji gelmiş. Kenji gelmiş Ertuğrul.
Hoş gelmiş.
Alamaz. Hoş gelmiş. Kenji bize yük vermeye gelmiş. Aha Mortis de gelmiş buraya. Mortis de bize yük vermeye gelmiş. Burada başkası var mı?
Var.
Sandy de bize yük vermeye gelmiş galiba. Neyse Ertuğrul sen ölme, dikkat et.
Öldüm.
Tamam Ertuğrul, intikamını ben alacağım bu şekilde.
Arkadaşlar çok hızlı yük kastığımız için adamlara çok vuruyoruz ve alıyoruz.
Evet şu yükleri de bana ver. Kenji buraya geri gelecektir. Kenji'ye bir tane daha vurayım ben. Teşekkürler. Şunu da söyleyeyim. Biriniz ölürse diğeriniz hayatta kalırsa yine sıkıntı yok arkadaşlar. Önemli olan yüklerin bir kişide kalması. Ki yükleriniz olmasa bile çok. Ertuğrul tersten gitsen arada biri var galiba. Tersten git.
Tamam.
Tam aha ortamızda biri var galiba. Ben onu çekiyorum sana vurmasın diye. Bir tane de vur. Bir tane daha vur. Hoppa.
Sen 14 yüksün.
Hazır mısın? Aha Kenji, Kenji, Kenji kork benden. Çekeyim şunu. Gel Ertuğrul vur kafasına. <laughs> Bu arada karşısında oynamak çok sinir bozucu olabilir de kendimiz oynayınca inanılmaz zevkli bir ikili. Mortis çek, Mortis çek, Mortis çek Ertuğrul. Aşağıda bir daha var. Bekle, onu da çekeceğiz. Bekle. Tersten gitsene bana. Arada sıkıştıralım onu.
Tamam.
Aha, search mu? Gel buraya bakayım. Hoppa. Yukarıdakini ben çekeyim mi?
Alır.
Tamam, çalıdan çıkmamamız gerekiyor ama adamların yerini bildiğim için sıkıntı yok. Takım arkadaşı da olmuş Ertuğrul. Onu da sıkıştır. Sen buradan ben bu. O bıraktı zaten Ertuğrul. Tamam, diğer adam şu aşağıdaydı hemen. Ben onu görmüştüm round başında. Yerini değiştirmediyse aynen. Çekmem var mı?
Var.
Çek bakayım. Çek Ertuğrul. Şunu da ben çekiyorum. Vur kafasına. Dediğim gibi arkadaşlar %90 birinci oluyorsunuz. Bazen talihsizlikler olabiliyor. Tur başında kutuları alırken elenebiliyorsunuz. Bizim de başımıza bir kere geldi zaten bu videoda. Orayı koymamışızdır muhtemelen.
Arkadaşlar siz eğlenirken adamlar kanser oluyordur.
Skorları görüyorsunuz, defalarca kez denedik ve sonuç değişmiyor. Biz sadece birinci oluyoruz. İçeride yine bol bol kutular var şu anda Ertuğrul. Hadi onları alalım. Hazır mısın? Patlat patlat patlat.
Hazırım.
Tamam, bak burada bir tane daha Jessie varmış ama benim Jessie'm daha güçlü. Bak şimdi bunu çekeceğiz. Hazır mısın çekmeye?
Hazırım.
Dur. Şunları çek Ertuğrul. Tarayı çek. Burada tamam, çekmesen de alırım ki ben. Dışarıdakiler istediği gibi takılabilir. Umurumuzda değil. Biz içeri gelenlerle kapışıyoruz.
Bir de ne güzel işte adamlar dışarıda birbirlerini yiyor.
Aha! Şurada biri var galiba. Hop hop tamam.
Abi bak ne güzel işte adamlar dışarıda birbirlerini yiyor değil mi?
Ben şurada bir şey mi gördüm az önce? Sanki birbirlerini doğurdu onlar. O gidebilir Ertuğrul. Kovalamıyoruz onu. Bakın defalarca kez gösteriyorum iyice anlayın diye. Bunları yaptıktan sonra kesinlikle kazanırsınız. Birazcık alışın. Gaza gelmeyin. Adamları kovalamayın. Takım arkadaşınızla iletişim halinde olun. Bitti gitti. 1000 kupa hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar sakin kalın. Adamların gelmesini bekleyin.
Çek onu mesela. Çek onu Ertuğrul. Çek onu.
Çekmeye mi gerek var ki?
Çekmeye gerek yokmuş. Tamam. Çekmen hazır kalsın. Bir sonraki hedefimizi çekiyorsun. Tamam, ben kafasına yapıştıracağım bir tane.
Tamam.
Hazır mısın? Çek onu. Onu çek, onu çek. Ah be, tamam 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 tamam.
Mermim yetmedi.
Olabilir olabilir. Geri kaç.
Gelsinler, gelsinler.
Aa, bu ne yapıyor? Bak çok yakına geldi. Bam bam. Hemen geri kaçıyorum. Bakın onunla uğraşmıyorum. Tara ne yapıyorsun Tara? Tara ne yapıyorsun Tara?
Bu arada abi Çağrı'da ölünce geri doğuyor.
Ölüp ölüp geri geliyor. Takım arkadaşı doğuruyor da bize yük veriyor yani. Benim için sıkıntı yok. Bak şunları alalım mı Ertuğrul? Çekeyim mi? Oha, ne oluyor ne oluyor ne oluyor?
Abi bak hepsi beraber.
Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şuna bir tane daha vur. Hop, bir yük daha.
Şu bulu almak istiyor benim canım.
Tamam, o artık o Tara'yı artık canlandırmasın lütfen. Bam bam. Tara sen de gel. Sen de yani şansını çok zorladın. Bu oyun 50 kere yeniden doğdun. Bam. Bunu da aldık. Bak 15 yükümüz var ya. 16 oldu Ertuğrul. Ben şu an hız bastım. Herkesi kendi içime çekeceğim. Bekle. Şu an oyundaki herkesi kendi içime çekiyorum Ertuğrul. Şurada diğerini de sen al. Diğerini de sen al. Yani daha ne olsun. Bakın gerçekten kaybetmiyoruz. Çalının içinde sakince beklediğiniz zaman kaybetmiyorsunuz. 10 kill almışım. Jesse oynuyorum.
Bitti gitti.
Ve 500 kupaya da ulaştık arkadaşlar. Arka arkaya kazandık savaşların hepsini şöyle göstereyim. Birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra, birinci sıra görüyorsunuz. Yani bitmiyor. Birinci sıra, birinci sıra. Bakın aşağıda indiriyorum. Bu taktiği yaparak dediğim gibi 1000 kupaya çok kısa bir sürede ulaşabilirsiniz. Brawl Stars'ın şimdilik kupa kasma hilesi bence budur. Hatta biz videodan sonra da kasacağız. Devam edeceğiz Ertuğrul'la.
Bak çok iyi taktik.
Bu bölümümüzün burada sonuna geldik. Daha fazla böyle Brawl Stars hilesi istiyorsanız video bol bol like atmayı unutmayın. Sağda solda çıkan videolara tıklayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.